Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları dokuz ve dokuzun katları artı dört ilmeğimiz olacak. üç numara şiş kullanacağım. İpim Alize Baby Best anti peeling özelliği taşıyan bambu karışımlı iplerimizden yüz gram iki yüz kırk metre uzunluğundaki iplerimizden şöyle güzel bir rengimiz var arkadaşlar. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik örmedim. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Evet, lastik örmediğim için arkadaşlar bir sıra düz olarak örüyorum. Kıvrılmasın diye modelimiz. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Eğer lastik örerseniz siz arkadaşlar bir sıramızı ters olarak örelim. Ön yüzden kuracağız çünkü modelimizi düz olarak ters olarak örersek modelimizin ön yüzünden kuracağımız için modelimizi lastiğimizin üzerine bir sıra ters olarak örgü yapalım. Evet, bu modelimize dahil değil arkadaşlar bu örgümüz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum bu sıramızda örgümüzü. Evet, lastik örmediğim için örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Şimdi lastik ördüğümüz, ördüğünüzde arkadaşlar bir sıra ters olarak örelim. Ön yüzden çünkü modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Bir sıra haruşe örmüş olduk arkadaşlar modelimizi. Evet, şimdi modelimize geçelim.
Kenar ilmeğimi de sayacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradaki iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru iki ilmeğimi düz olarak kestim. Arttırmamı yapıyorum. Şuradaki şeyi alayım. Arttırmamı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, arada yedi tane düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm ilmeklerimi. iki ilmeğimi tekrar yönünü çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru iki ilmeğimi düz olarak kestim. Bir arttırma yaptım. Diğer ilmeklerimi de sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün ters yüzünde bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Artırma yaptığımız ilmeğimizde ters olarak örüyoruz. Bir işlem yapmıyoruz. Ön yüzden kuruyoruz modelimizi. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimle beraber dört ilmeğim. Burada iki ilmeğim var. iki ilmeğimi soldan şöyle biraz gevşeteyim. Soldan girerek sağa doğru düz olarak kesiyorum. Bir arttırma yaptım. Ortadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma yaptım. Buradaki iki ilmeğimi de sola doğru kesiyorum. Tekrar arada bir, iki, üç, dört ilmeğim düz. Düz olarak ördüm. İlmeklerimin yönünü çevireyim arkadaşlar. Demin örgümüzde çevirmedik. Çevirip soldan sağa doğru kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Ortadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arttırma yapıyorum. iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum.
Örgümü çeviriyorum. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, ters örüp geliyorum. Örgümü çevirdim, ön yüzündeyim. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum örgümüzün ön yüzünde. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, şöyle modelimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Şöyle güzel kabartmalı, ajurlu bir model arkadaşlar. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. İkinci modelimizi kuracağız arkadaşlar. Kaydırmalı değil modelimiz. Modelimizin üzerine kuracağız tekrar modelimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Da sayı, ilmeğimi de sayıyorum. iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradaki iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru düz olarak ördüm. Tek ilmeğe düşürdüm. Bir arttırma yapıyorum. İlmeklerimi iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ilmeğimi düz olarak ördüm. iki, dört, altı, yedi ilmeğimi düz olarak ördüm. iki ilmeğimi tekrar yönlerini çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Arttırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmeğimi de kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün ters yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ters yüzünde bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Arttırmalarımızı da ters olarak örüyoruz. Bütün sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimle beraber dört ilmeğim. İlmeklerimin yönünü çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma yaptım. Ortadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma yaptım. Buradaki iki ilmeğimi sola doğru örüyorum. İkisini beraber tek ilmeğe düşürüyorum. Arada bir, iki, üç ve dört ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Ortadaki arttırmamı düz olarak ördüm. Tekrar bir arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. İki model çıkardık arkadaşlar. Modelimiz üst üste geliyor. Çok kolay, çok da güzel bir model. Ajurlu, kabartmalı, güzel bir model. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü.
Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, bu rengimde de çok güzel oldu. Lastiği de ayrı bir güzel oldu. Modelimiz de çok güzel oldu arkadaşlar. Kabartmalı, ajurlu, güzel bir güzel bir model. Evet, modelimiz çok güzel. Lastiğimiz de farklı bir güzel. Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, yakadan başlama, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, çeyizlik yeleklerinde, alize yünümüzle arkadaşlar çok güzel olur. Etol şallarda, diz örtülerinde, T V, T V battaniyesi olarak da yapabiliriz. Güzel bir model anlatımı yaptım sizlere. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.